Bugün mü, yarın mı? Hayatındaki en büyük farkı yaratacak şey bugün ne yaptığına bağlı. Herkesin dilinde aynı cümle var. Yarın başlarım. Ama o yarın hiç gelmez. Çünkü yarın dediğin şey aslında sadece bir bahane olabilir. Başarılı insanlar için doğru zamanlar şu andır. Onlar beklemez, ertelemez ve harekete geçer. Çünkü bilirler ki her geçen gün hayallerine ulaşmak için kaybedilen bir fırsattır. Düşün, bugüne kadar kaç kez bir şeyleri erteledin? Spora başlamak, yeni bir beceri öğrenmek, kendi işini kurmak. Ama her defasında yarın dedin, yarın dedin. Doğru değil mi? Peki o yarın geldi mi? İşte gerçek. Bugün harekete geçmezsen yarın da geç kalmış olacaksın. Küçük bir adımla başla. Mükemmel olmasın. Bekleme. Çünkü önemli olan kusursuz başlamak değil, başlamaktır. Unutma, ertelemek hayallerinden çalmaktır. En iyi zaman şimdi, en doğru kişi sensin. Harekete geç ve hayatını değiştirmeye bugünden başla.